DMI ADX Histogram göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca işlemciler göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini aktif hale getirmeyi unutmayın ve ardından onayla butonuna basın. Göstergenin grafiğe yerleştirilmesiyle birlikte grafiğin altında bir osilatör penceresi açılacak. ADX DMI histogram göstergesi, klasik ADX'in geliştirilmiş ve detaylandırılmış bir versiyonudur. Yeşil ve kırmızı renkli değerler pozitif ve negatif osilatörleri temsil eder. Pozitif osilatör, negatif osilatörden yukarıda olduğunda histogram yeşil renkte, negatif osilatör pozitif osilatörden aşağıda olduğunda ise histogram kırmızı renkte değişir. Turuncu renkli hat ise ADX hattıdır ve bu hat ne kadar yukarı doğru hareket ederse, ister düşüşte olsun, ister yükselişte trendin gücünü bize gösterir. Bu hat yukarı doğru hareket ettiğinde ister düşüşte olsun ister yükselişte trendin gücünü bize gösterir. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde iki seçenek var. İlk kısım göstergenin görüntü ayarlarıyla ilgili. Tema veya göstergeye özel şablon. 3 durumu var. Light Theme, Dark Theme ve Custom. Light seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanır. Bu, grafikteki şablondur. Dark seçeneğini seçtiğinizde grafikte karanlık bir şablon uygulanır. Custom seçeneğiyle de kişiselleştirilmiş şablonunuzu kaydedebilir ve göstergenizi grafikte çalıştırabilirsiniz. Sonraki bölüm göstergenin ayarları ile ilgili. Göstergenin dönem ayarlarını buradan değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak 14 olarak ayarlanmıştır. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve ADX dönemini 21 olarak ayarlıyorum, ardından onaylıyorum. Şablonum karanlık renge dönüştü ve ADX dönemim de işte. Tamam arkadaşlar. Göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.